Bade Hanım, ailenizde diyabetik geçmiş olduğu için sizden bağış kabul edemem.
Ne demek kabul edemem? Benim böbreğim gayet sağlıklı. Üstelik şeker hastası falan da değilim ben.
Sizi anlıyorum ama aile hikayenizde var. Bu sizi de risk grubuna sokar. Maalesef. Yapabileceğim bir şey yok.
Nasıl olmaz? Aklım almıyor. Ben bütün riski kabul ediyorum.
Badeciğim, beyefendi doktor. Hı? Önünde de rapor var. Eğer doktor bey olmaz diyorsa bir bildiği vardır değil mi çocuğum? Yani evet sen kocanı kurtarmak istiyorsun. Biliyorum. Ama kader diye de bir şey var yavrum. Önüne geçilmiyor ki.
Olmalı. Yusuf'a ben vermeliyim böbreğimi. Ben kurtarmalıyım onu.
Biz seninle biraz dışarı çıkalım mı? Azıcık hava alırsın. Çok yıprattın kendini. Hadi bir tane. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Hadi çocuğum gel. Badeciğim. Bak bakayım bana. Yavrum Allah aşkına. Sen biraz sakin olsana. Güzelim yani bu gerginliğin Yusuf'a da sana da hiçbir faydası yok biliyorsun değil mi?
Bir yolu olmalı. Bir çare bulmalıyım.
Güzel kızım benim. Oğlumu çok sevdiğini daha da iyi anladım. Ama sen böyle yaparsan, böyle umutsuz olursan ben ne yaparım? Ha? Hadi canım, hadi. Her şey iyi olacak, göreceksin bak. İnan bana.
Haklısınız anne. Ben tutamadım birden kendimi.
Ben de bir Yılmaz Bey'e gideyim. Durumu anlayacak diye hiç uğrayamadım. Biraz evvel de gittim, uyuyordu. İyi misin?
İyiyim anne, iyiyim.
Hadi, hadi çocuğum.
Genç yaşta kaybettik ama bu bağış birçok hastanın yüzünü güldürecek.
Evet hocam. Aile sizin kağıtlarını imzaladı. Hemen listelere bakıp hastalara haber verebiliriz.
Güzel.
Ben evrak işlerini halledeyim. Yanınıza geleceğim hocam.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Vedat Bey,
Buyurun Bade Hanım.
biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Konu neydi?
O böbreği ben istiyorum.
Bu söylediğinizi yapamam Bade Hanım. Öncelikli bir bekleyen olmasa tamam ama siz de kendi gözlerinizle gördünüz listeyi. Üstelik bu böbreği bekleyen kız daha dokuz yaşında. Yazık, günah. Küçücük çocuğun hakkını yememi beklemeyin benden.
Yusuf benim için her şeyden önemli Vedat Bey. O yüzden o böbreği istiyorum.
Yapamam diyorum Bade Hanım. Beni zorlamayın.
Daha önce ailemiz için yaptığınız yardımlardan haberdarım. Hamiyet anne hepsini anlatmıştı Vedat Bey. Sanırım bu defa da beni kırmazsınız değil mi?
Hamiyet Hanım, ben de sizi arıyordum.
Bir şey mi oldu Yusuf'uma?
Hayır, hayır. Sanırım Yusuf Bey için uygun böbrek bulundu.
Ah.
Ciddi misiniz? Çok teşekkür ederim. Derhal Yılmaz Bey'e haber vereceğim.
Hamiyet Hanım. Önce yalnız kalıp bu konuyu bir konuşsak.
Bir şey mi var Vedat Bey?
Yok, yok da vericiyle önce sizin görüşmeniz iyi olacak.
Tabii. Hem teşekkür etmiş olurum kendisine.
Buyurun efendim.
Peki nereden duymuş? Tanıyor muymuş oğlumu?
Hele bir girelim, sonra konuşuruz.
Bade?
Hamiyet Hanım, siz konuşun, sonra görüşürüz.
Gelir misin anneciğim?
K- kızım, kızım ne demek bu Allah aşkına? Sana bu adamlar iki saat önce böbreğini alamayız demediler mi?
Evet. Dediler. Ama zaten o böbrek benim değil. Ben başkasından satın aldım. Ama bunu sadece siz ve ben bileceğiz. Yusuf da dahil. Herkes benim böbreğim sanacak.
İyi de nasıl olacak bu?
Siz merak etmeyin. Ben her şeyi ayarladım.
Sen kendini mi kestirdin?
Olmayanı oldurdum diyelim anneciğim.
Ay vallahi aklımı oynatacağım. Aa, kızım nasıl becerdin? Hayır ya nasıl aklına geldi Allah aşkına?
Ben daha önce size Yusuf'u kaybetmemek için her şeyi yaparım demiştim.
Evet, evet söylemiştin. Ama bu kadarını da düşünemedim vallahi.
Nasıl? Var mı Havva'dan bir haber?
Yok. Yok Allah'ın cezası. Her yeri arattırıyorum ama yok.
Bakın anneciğim. Ben üstüme düşeni yaptım. Sıra sizde. Bir an önce arayın şu adamı. Yusuf uyanmadan Havva'yı bulsun, gereğini yapsın.
Tamam. Tamam çocuğum, tamam. Merak etme. Ay vallahi korkulur senden.
Haklısınız.
Ben şu Talat'ı bir arayayım.
İyi olur.
Hamiyet Hanım, duyduklarım doğru mu?
Celal Bey, inanın benim de şimdi haberim oldu.
Bu ne demek oluyor Bade? Hı? Bunu yapmış olamazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.